Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlardan değildir? Yani bu da e, hem güncel olarak hem e, vatandaşlık bilgisi, temel yurttaşlık bilgisi, hem Cumhurbaşkanlığı sistemi, hem yürütme kanadı, yani her açıdan belki soru olarak gelebilir diye Cumhurbaşkanlığını kurum olarak tanımak açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. E, hangisi bağlı kurum değildir diye sorduk. Devlet Arşivleri Başkanlığı bağlı kuruluş. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı merkezi İstanbul'da. E, bu da bağlı kuruluş. Diyanet İşleri Başkanlığı Cumhurbaşkanlığına bağlandı. Bu da bağlı kuruluş. Strateji ve Bütçe Başkanlığı e, bu da bağlı kuruluş. Zaten bütçe işlemleri eskiden Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki e, BÜMKO Genel Müdürlüğü dediğimiz e, birim tarafından yapılıyordu. Oradaki yetkiler Strateji ve Bütçe Başkanlığı'na geçti. Artık bütçe ile ilgili e, iş ve işlemler e, Cumhurbaşkanlığı bünyesinde Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından yürütülüyor. Devlet Personel Başkanlığı'nı koyduk. Çünkü onun da durumunda çok değişiklik oldu son yıllarda. Bunu da size aktarmak istedim. Sorumuzun doğru cevabı bu arada D şıkkı. Önce Devlet Personel Başkanlığı hakkında bilgi vereyim. Devlet Personel Başkanlığı biliyorsunuz ayrıca bir kurumdu. Personelle ilgili düzenlemeleri yapıyordu. Daha sonradan bir kapandı. Çalışma Bakanlığı'nın altında yani Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin ilk zamanlarında kapandı. Biliyorsunuz Aile Aile ve Çalışma Bakanlıkları birleştirildi ve onun içinde altında bir genel müdürlüğün de altında bir genel müdür yardımcılığı şeklinde hizmet vermeye başladı. Sonra bu, bu sistem yürümedi. Daha sonradan tekrar e, Aile Bakanlığı ile Çalışma Bakanlığı tekrar ayrıldı. Çalışma ve Sosyal Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Bakanlığı ayrı bir bakanlık oldu. Aile e, ayrı bir bakanlık oldu. Böyle olunca da Devlet Personel Başkanlığı tekrar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı bir kurum oldu. Devlet Personel Başkanlığı ayrıca bir kurum oldu ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı bir kurum. Bunu da ayrıca bilmekte fayda var. Şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın bağlı kurumlarına bakabiliriz. Ee, tabii şimdi nasıl baktığımıza bağlı, kimin ne açıdan hazırlandığına da bağlı tabii bu konu. Şimdi bütçe anlamında bakılınca farklı. İşte biliyorsunuz genel bütçe, genel bütçeli kurumlar var bir sayılı cetvelde. İki sayılı cetvelde özel bütçeli kurumlar var. Üç sayılı cetvelde düzenleyici denetleyici kurumlar var. Bunların üçüne birden de biz merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri diyoruz. Bir böyle bütçesel anlamda bakmak var. Bir de diğer türlü bağlı kurumlar idare olarak bak, e, bakma durumu var. E, bütçesi olarak bakanlar için arada e, bütçeyle ilgili bilgileri de vereceğim. Öncelikle bir sayılı cetvelde yer alan ve Cumhurbaşkanlığına bağlı olan kurumları sayayım. Devlet Arşivleri Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, İletişim Başkanlığı, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı, Savunma Sanayini atlıyorum, o özel bütçeli, Strateji ve Bütçe Başkanlığı. Bunlar bir sayılı cetvelde yer alan ve Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlar. Savunma Sanayi Başkanlığı yine Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurum ancak iki sayılı cetvelde yer alan özel bütçeli bir kurum. Bunu ayrıca belirteyim. Türkiye Varlık Fonu Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurum ancak bütçesel olarak merkezi yönetim bütçesine dahil olmayan bir kurum. Ya bütçesel anlamda bağlı değil aslında. Ee, yani bunu bir mali olarak düşününce e, beş bin on sekizin ekinde yer alan beş bin on sekiz sayılı kanunun ekinde yer aldığı şeklinde Türkiye Varlık Fonu'nu göremezsiniz. beş bin on sekiz sayılı kanun ekinde. E, orada çünkü bir sayılı cetveldeki kurumlar, iki sayılı cetveldeki kurumlar tek tek sayılır. Orada Türk, Türkiye Varlık Fonu sayılmaz. Çünkü merkezi yönetim bütçesi içinde değil, ancak Cumhurbaşkanlığına bağlı kurum. Biliyorsunuz başkanı da e, Cumhurbaşkanı. Devlet Denetleme Kurulu merkezi yönetim bütçesine dahil değil, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adına denetim yapıyor. Yani Cumhurbaşkanlığının bağlı kurulumu Cumhurbaşkanı bütçesinden harcanıyor. Ayrıca bir kurum değil yani merkezi yönetim bütçesine dahil. Ayrı bir kurum değil yani. Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurul. Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanlığı zaten Cumhurbaşkanlığının kendisi. E, bağlı kurum olarak da düşünülebilir. Bütçesi olarak da Cumhurbaşkanlığı aslında. E, biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı da en yüksek devlet memuru. Bunu da ayrıca ek bilgi olarak vereyim. Belki soru olarak gelebilir. Bir de bunlar haricinde dokuz adet politika kurulu var ve dört adet de ofis var. Yatırım ofisi gibi, insan kaynakları ofisi gibi. Bunlar da Cumhurbaşkanlığı bütçesi içinde yer alıyor. Yani ayrıca bir kurum değil aslında, şey gibi, devlet arşivleri gibi, Milli Saray İdaresi Başkanlığı gibi ayrı bir kurum değil. Bunlar da yine Cumhurbaşkanlığı bütçesi içinde e, yer alan e, bağlı kurum, kuruluş, ofis e, şeklinde. Gördüğünüz gibi zaten Devlet Denetleme Kurulu yani şeye bağlı. Cumhurbaşkanlığı bütçesinin içinden harcanıyor. Ayrı bir bütçesel kurum değil. Politika kurulları ayrıca bir bütçesel kurum değil. Ofisler ayrıca bir bütçesel kurum değil. Cumhurbaşkanlığı adı altında Cumhurbaşkanlığı bütçesinden harcayan kurumlar. Ancak diğer yukarıda saydıklarım kendi bütçeleri var ayrıca. Devlet arşivleri, Diyanet, İletişim, Milli Güvenlik, M G K Genel Sekreterliği, Milli İstihbarat, M İ T dediğimiz kurum, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı, Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı da yine bağlı kurum ancak iki sayılı cetvelde yer alan özel bütçeli bir kurum.
E, Cumhurbaşkanlığı bağlı kurumlarını da tanımış olduk.